Önce bize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ender Dragon'da Ender Dragon'u öldürüp Ender Dragon nasıl çağrılır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce biz şunları patlatalım. Onları patlatmadan Ender Dragon asla gelmez. Şunu da şöyle patlatalım. Elime şu geldi. Şunları da şöyle yayla patlatayım. O patlamadı. Tamam, patladı. Şimdi Ender Dragon'un biraz canını yitirelim. Ay. Elim başka yerdeydi. Şöyle vuralım. Bunun üstünde öldürmemiz sıkıntı yapmaz. Önemli olan Ender Dragon'u geri getirebilmemiz. E gel babam. Ölüp gelsene ha. Şöyle bir daha vurdum. Değmedi ya. La bir tane bile tutturamadım. Hadi be. Bu sefer tuttururum. Alçaktan gidiyor. Yükselmeyeydin de iyiydi. Hadi be. Öldü o. Öldü. Tamam, şimdi öldü. Bu elimdeki end kristali. Şu bir ölsün. Ses yapıyor. Şu XP'leri toplayayım. Bir şey olmasın, kasmasın oyun.
Tamam, bunlara bir şey yok. Şimdi arkadaşlar, burada yumurta olmasına gerek yok. Şimdi bakın. Birinci buraya. İkincisi buraya. Üçüncüsü buraya. Sonuncusunu da buraya koyduğumuzda yukarı bir ışık gidecek. Evet, gördüğünüz gibi. Ondan sonra sıra sıra böyle gidiyor. Ondan sonra buraya. Ondan sonra şuraya. Böyle gidiyor. Şurada bir karanlıklık oluyor bakın. Oraya doğru gidiyorum. Çabuk olmam lazım. Çok ses çıkacak. Şöyle bir karanlık var. Aşağı iniyorum şimdi. Evet. Böyle olduğunda yukarı bakın. Ender ejderhası. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bunu böyle tekrar öldürüp öldürüp doğurtabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız like'a basmayı asla unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.